Evet değerli arkadaşlar, pelet sobamızın kuruluşunu size anlatacağım. Şimdi sobamızı çıkardık. üç tane ayağı var böyle. Önce ayaklarını monte ediyoruz. Gördüğünüz gibi vidası hazır geliyor size. E, deliklerine denk getirip bu şekilde vidalıyoruz. Evet. üç tane ayağımız. Yani montajı gerçekten kolay, rahat. İstediğiniz zaman söküp götürebilirsiniz. İstediğiniz zaman istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Seyyar. Bu şekilde vidalıyoruz yerlerine. Şimdi e, kurduktan sonra yakacağız ve bazı e, püf noktaları var. Bazı arkadaşlar bilmedikleri için e, sıkıntı çıktı falan diyorlar ya, onu size göstermek istiyorum. Bir de böyle altı anahtar alyan olursa daha rahat sıkarsınız vidalarını da. Bu şekilde. Yani kurulması, yakması beş dakikayı bulmuyor. Bu arada artık e, Türkiye'nin her yerinde sobalarımız yanmaya başladı. Evet arkadaşlar, sobamız bu kadar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Hemen e, kül tablasını takıyoruz alt tarafında. Arkasında böyle kül tablası yeri var. E, bu da e, yakıt koyacağımız haznenin kapağı. Yakıt deposunun kapağı. Hepsi bu kadar. Bir de camını takıyoruz şimdi. Camlarımız da böyle hazır geliyor.
Evet. Bugün Tokat Turhal'dayız. Erol abimizin e, balkonuna, evin girişindeki her zaman oturup rahatlıkla sigara içebildiği, haberini izlediği, kahvaltısını yaptığı balkonundayız. Şu anda balkonuna kuruyoruz bu sobayı aynı zamanda. Ve kurarken de sizlere püf noktalarını göstermek istedim. Nasıl kurulduğunu. Evet. Bu da camımız. Gördüğünüz gibi camı takmak çok basit. Bu şekilde cam takıldı. Bu kadar. Ee, bunun şapkası da var böyle. İsterseniz buna böyle e, on milimlik özel boruları var bunun. Borulardan aynı kombi gibi, kombinin e, doğalgaz kombisinin dışı gibi aynı şekilde camdan ufak bir delik açtırarak dışarı verirseniz daha rahat edersiniz kapalı alanlarda. Evet, bu kadar. Evet arkadaşlar, sobamızı kurduk. Şu an e, yakıtını koyacağız. Bunlar yirmi kiloluk pelet çuvalları. Şimdi şöyle yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yeter bu kadar. Şimdi denemerek yapıyoruz zaten. Bu arada döktük tabi, acemi şoför gibi.
Olur olur olur.
Yakıtımızı koyduktan sonra arkadaşlar pürmüz çakmağımız var. Pürmüz çakmağımızla sobamızı yakıyoruz. Gördüğünüz gibi yanmaya başladı. Evet.
Şimdi arkadaşlar bu yavaş yavaş koyulaşacak. Koyulaştığı zaman alevlerin buraya kadar geldiğini göreceğiz. Yandığı zaman da kırk elli metre kare kapalı alanı ısıtıyor. Açık alanda da beş metre civarındaki arkadaşlar ısınabiliyor. Bu şekilde sobamız. Sobamızda e, camımız zamanla is olabilir. Bunu yağ sıkıcıyla on günde on beş günde bir yıkayabilir, tekrar beyazlığını aldırabilirsiniz. E, hızlı yanması için şu şeyde altta küllüğü biraz geri hafiften çekerseniz hava almasını aldığı, havayı aldığı zaman daha hızlı yanmasını sağlar. Biraz yavaş yansın diyorsanız tam kapatırsınız. Bu şekilde oluyor. Bir de arkadaşlar soba söndükten sonra tekrar yakıt koymadan şöyle bir tel bulursanız telle e, ızgaranın arasına külleri dökmeyi unutmayın. E, küller dökmediğiniz zaman yakıt yakmakta zorluk çekersiniz e, ve kısık yanar. Öndeki küller alev almadığı için arkasındaki külün arkasındaki peletler yavaş yanmasına sebep olur. E, bunlara dikkat edin. E, Erol Bey'i de yanımıza alalım. Erol Bey, sobanız hayırlı olsun. Seyyar, portatif, güzel bir pelet soba verdik size. Nostalji.
Evet.
Gece lambası gibi yanacak şimdi.
Evet, teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim Yunus Bey. Yunus Bey benim yıllardır tanıdığım bir abim. Yine yaptı yapacağını yeni bir icat çıkardı.
Evet.
Ee, güzel bir şey. Ben e, internetten e, izlemiştim e, videolarını. Daha önceden gördüm, çok da beğendim. İnşallah e, hayırlısı olur. E, kendisine teşekkür ediyorum.
Evet.
Bir torba da kendisi yakıt e, bize hediye etmiş.
Evet.
E, kendi cömertliğini, adamlığını e, iyi biliriz.
Eyvallah, sağ olasın.
Tokat'ın e, yetiştirdiği e, en kaliteli insanlardan birisi. Yıllardır kendisiyle görüşürüz, e, tanışırız. E, Tokat için yaptığı hizmetlerden haberdarız. Kendisine çıktığı yolda başarılar diliyorum. E, Allah yolunu, ufkunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim değerli arkadaşım. Ee, soban da hayırlı olsun bu arada. Güle güle kullan, güle güle ısıt inşallah.
Sağ olasın. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi sobamız yandı. Ee, yavaş yavaş yükseliyor şu anda. Ee, yaklaşık buralara kadar alev tavana kadar da vuruyor yani. Sobamız bu işte. kırk elli metre yerde rahatlıkla ısınabilirsiniz. Bacamız yok, tütmüyor. <laughs> Hayırlı olsun efendim.